Şimdi iki tane birden kaçak geldi. Birini aldım. Şurada aşağıda indi o. Ötekisi ne oldu bilmiyorum. O da dönüyordu kafamızın üstüne. Gel. Şöyle bir yem atayım oraya. Yesin. Öteki nereye indi? Bir tane daha vardı, o uçuyor. Bu ne? Bir tane şurada vardı. Gel gel. Nerede bu? Siyah beyaz bir şey. Heh, şurada. Gel. Gel. Gel gel gel. İki tane geldi bunlar. Zehir gibi. Oğlum bak. Bizimkilere bak. Pisliğe bakar mısın ya? Bak nasıl pislik yapıyor benim kuşlarım. Görüyor musunuz mu? Şerefsiz bunlar ya. Vallahi şerefsiz. Hain köpekler. Kaçak gelmiş. Bana şey yapıyorlar. Nispet. Gel gel gel. Kim nerede o kuş? Heh, burada. Bakalım. Bu taraftan alalım onu. Gel gel. Şuna bak. Zehir gibi aç. Evet beyler bak şu siyah beyaz var ya. Aldık. Aldık. Ne aldık? Kaçırdık şeyin altından. Gel gel gel. Evet gene geliyor. Bakın. Dışında kaldı filenin. Gel gel. Ya bu iki taneydi. Biri nereye gitti? Gel gel. Heh, gene geldi. Az önce dışında kaldı şu siyah beyaz. Bu ne ya? Karga. Karga mı? Dönek mi? Bursa mı? Şimdi gene vuracağım buna. Biraz yesin yanasın. Heh, bu sefer aldık. Gel bakayım buraya sen. Evet. Bizim kuştan bir düş bakayım. Şimdi şöyle bir tutayım. Bak sen. Heh. Bir çıktı. Bunu aldık. Şu telefonu bir bırakayım çıkarayım şunu. Şöyle. Bu neyin nesi böyle? Karga mı? Dönek mi? Kırık mı bakacağız. Şuna baksana, yabani gibi aynı. Bu indi, diğeri inmedi galiba. Bakalım. Bu da bize hayırlı olsun.